Evet arkadaşlar, Otomobilim kanalına hoş geldiniz. Bugün size hasar kayıtsız bir aracın ekspertizi ile ilgili bilgi vereceğiz. Şimdi bu aracımız hasar kayıtsız, fakat aracın şöyle gösterelim. Kılıç kolları, podyalar, şaseler, aynı şekilde sol tarafta kılıç kolu, şase, podya, şöyle şu göğüs sacına kadar var, arka kısmına kadar hepsinde onarımlar mevcut. Bunun haricinde kaputu çıkma değişmiş, sağ sol ön çamurluklar çıkma değişmiş, dört kapılar çıkma değişmiş, hepsi de boyasız. Bunun haricinde aracın iç direklerinde şöyle kapıları gösterelim, sökme işlemlerini. Aracın 4 airbag, yani airbaglerin hepsinde patlak mevcut. Hepsi değişmiş. Emniyet kemerlerine direç atılmış. Yalnız aracımızda sökme takmaları var. Çıkma değişenler var. Ama boyalı parça yok. Bu araba hasar kayıtsız. Özellikle dikkat çekiyorum. Yani burada yine size ekspertizin ve tecrübeli kişileri aracı göstermenizi tavsiye ediyorum. Aracı alttan da alt kontrollerini yaparken tekrardan size paylaşacağız. Şimdi evet arkadaşlar, aracımızı lifte kaldırdık. Alt kontrollerini yapıyoruz. Aracın arka havuz plastiği kırılmış. Arka paneli ezik görebiliyorsunuz. Bunun haricinde aracın alt tabanındaki muhafazaların hepsi kırık. Şu şekilde gösterelim. İşin bomba tarafını sona bıraktım. Aracın bak şöyle sağ şasisinde sadece bir uç kısmında bir düzeltme yapılmış. Bu da yani boyamaya gözükmüyor. Yalnız podyanın kılıç kolunun halini şöyle gösterelim. Aracın ön paneli yok. Altından komple kırılmış. O şekilde de bırakılmış. Aracın sol şasisi şu şekilde görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada size özellikle belirtmek istediğim bu araç hasar kayıtsız yani ve boyasız. Ama bütün parçaları çıkma olaraktan değişmiş. Yani çıkma olaraktan nasıl değişti şöyle söyleyelim. Aracın bütün astar yapıları farklı. Yani orijinal astar Volkswagen'e ait. Fakat hiçbiri bu aracın alt yani astarıyla aynı değil. Hepsi farklı farklı astarlar. Boya da gözükmüyor yani. Evet arkadaşlar, yani boya var da yani şöyle kapılarda sadece var. Ön kısımda falan boya gözükmüyor. Kaporta ekspertizimiz bu şekilde. Size özellikle tavsiye ediyorum. <clears throat> Aracınızı mutlaka yetkili kişilere veyahut da tecrübeli kişilere mutlaka gösterin almadan önce. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın.